Bitti mi şimdi hepsi? Tamam oldu mu anne?
Hepini yaptım.
Tavuğunu haşlamışım burada. Onu Yusuf'a yaptın herhalde, yemeğe yemez değil mi?
He, fasulye sevmiyor diyor onun için.
En son pilavı yaptın. Fasulyen nasıl olmuş bir bakalım ya. Sen de yemek yaparken uyanıyor. Oo. Eline sağlık.
Taze gibi oluyor sanki.
Değil mi? Bahçemizin fasulyesi taze.
He, haşlama da çiğ, çiğden koyuyorum.
Bugün bayağı bir şey yapıyordun. Yoğurdunu da yapmışım burada.
Fasulye soruyorlar. Fasulyeyi yıkıyorum, suyunu kurutuyorum, çiğden koyuyorum dolaba. Domatesini, biberini de doğruyorum.
Ha çiğ.
Poşete.
O şekilde yapıyorum. Bu şekilde taze, kendi bahçenin orijinal tadı.
He, yaz aratmıyor.
Tadı da hiç değişmiyor. Erişte de annemin. Hoşafını da yapmışım burada.
Yoğurdunu da yap.
Yoğurdunu da çalmışsın bu şekilde.
Şehriyeni çok koyuyorum, bulgurunu az koyuyorum.
Ha, sen genelde kendi el yapımı şey, erişte mi diyorlar buna? Şehriye <laughs> demiyorlar.
Erişte diyor işte.
Ha, onu da yapıyorsun.
Kendimiz yapıyoruz. Bulguru az koyuyorum, şehriyeni çok.
Az koyuyorsun ama senin bulgur çoğalıyor, nasıl oluyorsun?
He, çoğalıyor.
Bulgur da kendimizin, kendi buğdayımızın. Yazın kaynatıyoruz, değirmene götürüyoruz, yaptırıyoruz, eliyor annem. Bayağı bir emekli.
Hı, demek
Değil mi? Bu sefer bulgur da isteyen oluyor da bulgur sadece kendimize var yani.
bu sene fazla kaynatmayacağım zaten şimdi.
Yani sadece kendimize yapıyoruz. Bu da bulgurumuz. Yani bizim şurada
Geçen yıl fazla kaynattım da satmak için yok falan yapmam öyle.
Hı hı. İsteyenlere konu komşu bana da kaynat dedi onlara değil mi?
Zor.